Merhaba, bu derin dalışla hoş geldiniz. Bugün elimizde eee, Kadir Kubaşık'ın kaleminden çıkan, oldukça merak uyandıran bir teoriyi hani merkeze alan bir yazı var.
Evet, konu on yedinci yüzyıldan kalma bir gravür, Christoffel van Sichem'in Enok Göğe Yükseliyor isimli çalışması.
Aynen o. Bu gravür aslında Tevrat'ta adı geçen ve şey hiç ölmeden Tanrı katına alındığı anlatılan Enok peygamberi konu alıyor.
Ama kaynağımızın yazarı gravürdeki gözden kaçabilecek küçücük bir detaya odaklanıp bunun üzerinden oldukça spekülatif ama yani bir o kadar da düşündürücü bir yorum geliştiriyor.
Kesinlikle bu derin dalışta amacımız da o zaten. Hem bu tarihi gravürü ve Enok peygamberin gizemli hikayesini biraz anlamak, hem de yazarın bu eserden yola çıkarak günümüz için yaptığı o kehanetvari çıkarımları sizin için masaya yatırmak.
Yani burada ilginç bir kesişim noktası var. Dini bir anlatı, on yedinci yüzyıl Hollanda sanatı, bir de üstüne günümüz komplo teorileri falan. Hepsi iç içe.
Tam bir kavşak noktası.
Kesinlikle kaynağımız da bu gravürde saklı olduğu iddia edilen bir sembol aracılığıyla ilk bakışta alakasız görünen konular arasında şaşırtıcı köprüler kuruyor. Bakalım bu köprüler bizi nereye götürecek?
İşte foru bu. üç yüz elli yıl önce yapılmış bir sanat eseri, bugünün e, ekonomik çalkantıları ve hatta antik astronot teorileriyle nasıl bir araya gelebilir? Bu gerçekten kafa karıştırıcı.
Gelin o zaman kaynağımızın işaret ettiği bu dikkat çekici tesadüfün katmanlarını birlikte aralayalım.
Nereden başlayalım? Gravürün kendisinden mi?
Evet, oradan başlayalım. Christopher Van Sichem tarafından e, bin altı yüz kırk beş kırk altı yıllarında yapıldığı tahmin ediliyor bu eserin. Alt kısmında da Tevrat'ın yaratılış bölümü beşinci bab yirmi dördüncü ayetine doğrudan bir gönderme var.
Şöyle bir şiir gibi bir şeydi değil mi? Enok Tanrı'yla yürüdü, sonra ortadan kayboldu çünkü Tanrı onu aldı.
Aynen öyle.
Bu Enok figürü de başlı başına gizemli zaten. Tevrat'a göre Adem'in yedinci neslinden geliyor ve ölmüyor, doğrudan Tanrı tarafından alınıyor.
Ama işin daha hani e, fantastik kısmı kutsal metinler kanonuna dahil edilmeyen yani apokrif sayılan Enok kitaplarında anlatılıyor.
Ha evet, o kitaplarda neler vardı?
Göğe yükselişi, ona eşlik eden melekler, ışık, ateş veya bulut şeklinde betimlenen göksel araçlar ve Enok'un bu yolculukta evrenin sırlarına vakıf olması gibi pek çok detay mevcut. İşte tam bu noktada yazarın ilk spekülatif yorumu devreye giriyor.
Yani o uzaylı teorileri falan mı?
Aynen. Kaynak metnimiz bazı modern teorilere atıfta bulunarak semavi dinlerdeki Rab veya Tanrı figürünün aslında teknolojik olarak çok gelişmiş dünya dışı bir medeniyet olabileceği fikrini gündeme getiriyor.
Vay canına.
Ee, Bu bağlamda da Enok'un Tanrı tarafından alınması olayını bir tür uzaylı teması veya şey kaçırması olarak yorumlama eğiliminde.
Enok kitabındaki o göksel araçlar, parlak ışıklar gibi betimlemelerini de buna kanıt olarak mı sunuyor?
Evet, onları bu teorisine dayanak yapıyor. Oldukça radikal bir bakış açısı tabii.
Ama yazarın asıl odaklandığı nokta bu değildi sanırım. Daha çok gravürün kendisiydi.
Kesinlikle. Gravürün içindeki minicik bir detaya odaklanıyor. Sanatçı Christopher van Sichem bin beş yüz seksen bir bin altı yüz elli sekiz arasında yaşamış, tanınan Hollandalı bir oymacı. Gravürü de bin altı yüz kırk beş kırk altı civarında tamamlamış.
Peki detay ne?
Şimdi sıkı durun çünkü işin en tuhaf kısmı burada başlıyor. Gravürün alt kısmında, hani Enok'un göğe yükseldiği sahnenin altında, yerde bir odun yığını var. Sanatçı bu odun yığınının tam ortasına kendi monogramını yani imzasını yerleştirmiş.
Tamam, bu normal sayılabilir belki o dönem için.
Normal, evet. Ama yazarın dikkatini çeken şey şu, bu monogramdaki harflerden biri günümüzde hepimizin bildiği dolar işaretine, dolar, inanılmaz derecede benziyor.
İşte akıl almaz nokta burası çünkü bildiğimiz o S harfinin üzerine dikey çizgilerle çizilen dolar sembolü, dolar, yani o sembol tarihsel olarak ilk kez bin yedi yüz yetmişli yıllarda ortaya çıkıyor. Bu gravürden yüz yirmi beş yüz otuz yıl sonra.
Aynen öyle. Dolayısıyla Sichem'in bu sembolü bilinçli olarak çizmiş olması yani teknik olarak imkansız.
Yazar da bunu kabul ediyor zaten, değil mi?
Ediyor, ediyor. Sanatçının dolar sembolünü bilerek kullanmadığını kabul ediyor fakat tam da burada o spekülatif kapıyı aralıyor. Acaba yaratım anlarında, hani sezgisel bir kanaldan, belki de farkında olmadan geleceğe dair bazı mesajlar alabilirler mi?
Yani Sichem bu dolar benzeri işareti oraya koyarken başka bir boyuttan fısıldanan bir ilhamla mı hareket etti, diyor yazar.
Gibi, evet. Ve bu tesadüf olarak görünen duruma sembolik bir okuma getiriyor. Gravürdeki odun yığınına dikkat çekiyor, henüz yanmıyor, tutuşturulmamış halde.
Ve tam ortasında doları andıran o işaret var. Ee, peki yorumu ne bunun?
Yazar bunu şöyle yorumluyor. Bu, doların ve onun temsil ettiği mevcut küresel ekonomik sistemin gelecekte yaşayacağı büyük bir krizi adeta yanıp kül olmasını sembolize ediyor olabilir mi?
Vay be, bunu da günümüzle bağlıyor o zaman.
Tabii tabii. Günümüzdeki gelişmelerle ilişkilendiriyor. İşte Amerika'nın o otuz trilyon doları aşan borcu, Bitcoin gibi dijital paraların yükselişi, küresel ekonomik istikrarsızlık, hani o sürekli konuşulan büyük finansal çöküş senaryoları.
Yani diyor ki, Belki büyük bir kriz veya savaş sonrası yeni bir dijital dünya düzeni kurulacak ve Sichem üç nokta beş asır önce sezgisel olarak bunu resmetmiş olabilir. Öyle mi?
Aynen, bunu öne sürüyor ama tekrar belirtmek lazım, yazar da bunun tamamen spekülatif olduğunun farkında.
Evet, sanatçının bilerek çizemeyeceğini kendi de söylüyor.
Ama yine de bu çarpıcı görsel benzerliğin ve zamanlamanın sadece basit bir rastlantı olup olmadığını sorguluyor. Ortada gerçekten de kafa yormaya değer bir tesadüf var gibi görünüyor.
Sonuçta elimizde ne var diye bakarsak çok katmanlı bir durum gerçekten. Dini bir figür, onunla ilgili antik ve modern spekülasyonlar, bir sanat eseri.
Hı?
Ve içinde tesadüf mü yoksa kehanet mi olduğu belli olmayan bir sembol. Hepsi bir araya gelerek günümüzdeki endişelerle, korkularla rezonansa giriyor sanki.
Kaynağımızın yazarı adeta şunu ima ediyor, belki de Christoffel van Sichem tıpkı resmettiği Enok gibi farkında bile olmadan başka bir yerden, belki gelecekten bir mesaj aldı ve bunu eserine işledi. O odun yığınının kalbindeki dolar benzeri işaret. Sadece göz yanıltan anlamsız bir çizgi mi, yoksa üç yüz elli yıl öncesinden bugüne uzanan, yaklaşmakta olan büyük bir ekonomik dönüşümü, belki bir çöküşü ve ardından gelecek yeni bir düzeni haber veren şifreli bir kehanet mi?
Yazarın sorduğu gibi, eğer siz de tesadüf diye bir şey yoktur diyenlerdenseniz, bu gravürdeki detay size ne fısıldıyor acaba?
Bu derin dalışın ardından bu sıra dışı tesadüf üzerine kafa yormak artık size kalmış.